Ashab-ı kiram açlık çektiler. Muhasara altında kaldılar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öldü, yalnız kaldık diye korku yaşadılar. Fiilen bir gün öldü, onu gördüler. Hanımları onlardan boşanmak istedi, onlar hanımlarını boşamak istedi. Bu hayatın bütün çilesini yaşadılar. Hiçbir sahabi intihar etmeyi düşünmedi. Hiçbir sahabi bu hayatın bir anlamı yok demedi. Hiçbir sahabi yani Ömer çok uğraşıyor ama bu iş düzelmez demedi. Osman şehit edildi, Ali'nin etrafında toplandılar. Halbuki o gün kırk gün kırk gece matem tutmaları gerekirdi bizim kültürümüze göre. Peygamber aleyhisselamın damadı hunharca şehit edilmiş. Hüseyin radıyallahu anh'ın şehadetini de görenleri oldu. Peygamberin torunu öldü, bu dünyada ben yokum artık demediler. Peygamber aleyhisselamın torununu gözyaşlarıyla kaybettiler. Hayatlarının kalan bölümünü peygambere feda etmeye devam ettiler. Hayata olumlu baktılar hep. Ölümü, işkenceyi, muhasara edilmeyi imtihan olarak gördüler. Sabah namazına Rabbim beni uykudan kaldırıp önünde çık görmek istiyor diye baktıkları gibi, Hüseyin'in naaşının bulunduğu bu dünyada da Rabbim beni ayakta görmek istiyor diye anladılar. Her olayı imtihan olarak gördüler. Niye? Çünkü onlar Peygamber aleyhisselam Efendimiz'i dinlemişlerdi. Ne buyurmuştu Peygamber aleyhisselam Efendimiz onlara? Dünya kıyamet koptu, yıkılıyor. Sizin elinizde de bir hurma fidanı var, onu dikecek kadar vaktiniz var. Yani on saniyesi kaldı dünyanın diyelim. Dikin fidanınızı siz. Ya zaten sallanıyor dünya. Neresine dikeceğim bu fidanı? Sordular mı? Hayır. Demek ki ben dünya yıkılmış yıkılmamış öyle bir derdim yok. Benim derdim fidanımı dikmek. Zaman kötü, çok kötü. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin torunu bile şehit edildi. Osman şehit edildi. Ali şehit edildi. Talha şehit edildi. Zübeyir şehit edildi. Ya bu dünyada ne yapacaksın artık deyip Mescid-i Nebi'ye kapanmadılar. Matem tutmadılar. Hiçbir şey yok gibi hayatlarına devam ettiler. Kardeşlerim, çok narin bir örnek vereceğim. Birine bakıyorsun, on sene yaşamış Müslüman olarak, böyle hasbelkader bir örnek veriyorum. Bu on senenin dokuz senesini at üstünde cihatta geçirmiş. Gittiği geldiği yerler binlerce kilometre yol. Aynı dönemde yedi sekiz çocuğu olmuş ama. Buna ne anlam vereceksiniz?
Gittiği yerler turistik gezi değil ki. Umre'ye gitmemiş ki, cihada gidiyor. Akşamdan sabaha ölüm haberi gelecek bir yere gidiyor. Hayattan kopmak yok. Her şeye olumlu bakmışlar.